De.
Hadi video başladı. Ne, ne, ne diyorsun oğlum, senin attığın şeyi izledim. <laughs>
Hadi lan oradan. <laughs> Son- Neyse kanka, son birkaç gündür göz, gözümde kirpiğim böyle gözüme giriyormuş. Onu fark ettim.
Ne? Hadi hadi kutu açıyoruz.
Evet, kutumu açayım. Merhaba arkadaşlar, Agalar bir iki üç dört kanalına hoş geldiniz. Ya, abone olmayı unutmayın.
Tartaglia. Sen sen konuş sen konuş. Benim sesim çok gitmiyor.
Benim sesim sanki çok harika çıkıyor bu mikrofonda.
Gitmiyor oğlum, gitmiyor.
Merhaba, merhaba arkadaşlar. Agalar kanalındayız. Bugün Genshin Impact oynuyoruz.
Evet. Lan iyice gitti sesin. Ne yaptın mikrofona?
Bir şey yapmadım.
<laughs> Senin sesin gitti. <laughs> Çok az geliyor.
Evet.
<laughs> Mikrofona bastın.
<laughs> Daha da kötüye gidiyor.
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Bir şey yapmadım.
Konuş bakayım.
Ya konuşuyorum zaten.
Tamam tamam. Hadi açıyorum hadi.
Arkadaşlar, arkadaşımız
Oğlum senin sesin niye gitti gerçekten?
bilmiyor.
Salak ama.
Daha da ben mi açıklama yapayım o zaman. Dur, ar- açma sakın açma dur. Arkadaşlar Genshin Impact oynuyoruz. Genshin Impact'te şey var. Wish yani dilek özelliği var. on dilek toplarsınız. Do dört işte dört yıldız falan üstü olan bir karakter, bir şey item gelme ihtimaliniz çok fazla olur. Biz on
Ben ben ilk dileğimi diliyorum. Allah'ım dünyayı yok et çabuk.
he, dileklerimizi diliyoruz şu an. Evet, dayanamadı. A- Aga dört dayanamadı. Dil- Dileğin diler misin artık? on tane bas.
Basıyorum. Bas. Bassana lan orada.
Sonra, sonra diyor ki kanka senin oha bu arada mor bir şey geldi lan. Garantisi harbiden garantiymiş yani.
Bu ne? Bu vardı.
Bak bak artı on beş verdi ya, bak artı on beş Fate verdi ya Master'lık.
He, buymuş.
Oradan geliyor, anladın mı? Anladın mı şimdi orayı?
He. Bas.
Onun parası o ya. Karakter mi açtın? Ben senin karakterini sikeyim. Şey Geo almış.
Ee, Dandik bir paketten Messi mi?
Ya oğlum ben kaç bak kaç aydır sen yokken bak yirmi level oldum. Kaç kez oynadım. Bir kere bile bak hep item verdi.
<laughs>
Bir kere bile şöyle karakter verdi. Bir de böyle bir karakter.
Ne ki bu?
Tam anime kızı.
Ninkang. Ninkang.
Ne bu anime kızı?
Anime kızıysa tamam.
Baksana şu. Ay
Geçiyorum.
geç geç. Ne itemler gelmiş. <laughs> Karakterim böyle gidiyor.
Karakterime kılıç ver. Aa bu şey değil mi?
Sky Rider işte. Tamam işte kanka yukarıda götünü
Hayır ya. Sword Art Online'da Naruto'nun... Ay ne Naruto'su? <laughs> Kirito'nun ikinci kılıcı var ya, sonradan yaptırıyor.
Naruto. Ay ne Naruto'su ayol. Ne diyorsun lan? Lan! Emerald Orb mu geldi?
Bu ne?
Ne? Emerald Orb mu?
Güzel bir şey ver ya. Chat. Chat.
Kanka güzel şey zaten karakter vermek ya. Karakterin var öyle.
Karakteri kılıç da versin. Neyle vuracak?
Karakterin oldu.
Bunu seçiyorum.
Oğlum onun kılıcı olduğunu nereden çıkardın?
Aa bu da Geo kanka.
Tam işte bunun kılıcı olduğunu nereden çıkardın?
Aa bak şeyi var.
Belki
Sigara. Üflüyorsun ya, içiyorsun hani.
üflüyorsun yere üflüyorsun.
Ne onun adı ya? Popo muydu? Pepe miydi?
Üflemiyor ama kanka. Her türlü çekiyor.
Onun bir adı yok. Bir tane daha. Bir tane daha çık.
Pipo dedim ya, Pipo dedim ya. O beni dedi niye gelmiyor?
<laughs>
Adını söyledim ya.
Tamam. Bit. Hadi mucize arıyoruz.
Ne mucize? Aa sen bir tur daha deneyecektin değil mi? Senin ben ona.
Hı hı. Evet, mucize arıyoruz.
<laughs> Ya senin bir sürü karakterin var. Ben karakter istiyorum ya. Yeter ya.
Ha? Ha, iki defa workout. Bir şey geldi mi?
Ben video boyunca küfür ediyorum ya. Bu hiç hoş değil ya.
Bu ne böyle ya? Bu ne kanka peki?
Rosaria mı geldi? Bu ne kanka? Bu ne?
Ne?
Kanka çok iyi bu arada. Çok iyi. Bu ne?
Dok- doktor bu ne? Doktor bu ne?
Benim ben abi.
Bu dört yıldız dandik bu.
Neden diye oğlum? Hepsi dört yıldız zaten. Ne bekliyordun sen?
Bütün karakterler dört yıldız mı?
Ya garanti dört yıldızlarda o yani en azından. O olasılığı o ama kanka yani sen karakterin niye ol- iyi olmasını bekliyorsun ki?
Beş yıldız karakter var mı?
Bana hayır var bana hiç karakter çıkmıyor. Anladın mı? Yani hiç çıkmıyor. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Yani ben burada karakter çıktığına mutlu oluyorum.
Güzel bir şey ver ya.
Şaka mı ya?
Bu ne? İki tane karakter çıktı.
Ne? Emre kapattın ya.
Aa bu şey. Benim elektrikte güzel karakterim yoktu. Senin kullandığın o dandik büyücün vardı tek.
Ha. <laughs> Çünkü oyun veriyor ona.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım?
Ey ben baştan takım dizdim.
Bir de diyordum baş karakter kullanmıyor. Bir tane daha karakter vereceğim mi? Başka.
Ee, bu ne? Aa Tartaglia. Aa dandik bir paketten Tartaglia mı?
Tartak geldi. Tartak değil, Tartalya.
Tartaglia mı?
Oğlum, oğlum niye Tartalya çıktı? Kanser olacağım.
Bu beş yıldız mı?
<laughs> Evet beş yıldız.
Aa!
O en, en zor çıkan karakter bu bu arada.
Evet. Hem de elli iki santim.
<laughs> En zor çıkan karakter bu bu arada.
Ne? Tartaglia mı?
Evet. Hem de elli
<laughs> Koy. Dur bunu or- araya koyacağım bunu.
<laughs> Neden savaş demedi neden?
Başka bir şey gelmez değil mi herhalde? üç tane karakter çıktı.
İnşallah inşallah. Yeter ama. <laughs> Bana da
<laughs> İnşallah inşallah. <laughs> Aymış aymış.
<laughs>
Ha bitmiş ya.
Ya, üç tane karakter aldım. Bir de diyor ki hani item nerede? <laughs> Yalvarıyor sana tabii. Sen LOL kutularında da böylesin ya.
Şey peki hocam. Sadece güzel silahlar. Bundan mesela güzel silahlar çıkıyor mu? Bunu deneyeyim mi?
Hayır, bu da sadece güzel silahlar çıkıyor.
Şu şunlar bir tane geldi ya bana şimdi, alayım mı onlarla? Şunun dört yüz beş oldu mesela.
Ne? Ha. İstersen bir tane al. Bak orada. Güzel bir silah çıkar mı diye. Ha, bir tane al hani bak solda beşli. Ha.
Hangisiydi ya? Bu muydu?
Bu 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 bu. Aynen bu. O beş lira olan başka o. Çok zor çıkar bir de. O yüzden beş lira da.
Ne oluyor? Çıktık. Çıkış yaptık.
Wish aldık anasını satayım kovdular ya.
Lan batıracağım lan sen bize.
Sen video
Tartaglia falan çıkarıyorsun.
Lan nerede lan? Sana bir yıldız şey veriyor.
Tamam.
Ucu böyle yamulmuş kılıç.
Bu ayda iki tane mi alabiliyorum? Bir ayda sadece.
Yo bir tane alabiliyorsun amına koyayım. Niye iki tane? Sadece iki tane mi? Evet sadece iki tane alabiliyorsun. İki tane alma kanka. yüz elli veriyorum lan tanesine. <clears throat>
Tamam bas bas. Bassana lan orada.
Çünkü bitirmiş
Güzel bir kılıçın bas. Güzel bir şey ver lütfen. Kitap verme, kitap verme ya.
ver.
Morellonomicon. <laughs>
Morale Monico'nun yarısı. <laughs> O kadar karakter çıkarmasın. Bende de güzel kılıçlar var neyse.
He.
İşte bu oyun adaletsiz olduğunun bir kanıtı da.
Ver oğlum, bu ne ya? Bow ne ya? Bow kullanan mı kaldı ya? Bir tek aga üç kullanıyor. Tartaglia bakın şu çıktı bize. Şu da çıktı. Aa bende buradaki dört karakterin üçü çıkmış oğlum zaten.
<laughs> Detaylara girsene. <laughs> Orada ne yazıyor? Orada ne yazıyor? Üç tane karakter mi var diyor. Dört tane mi var diyor. Bilmiyorum ama <laughs> hepsini çıkarttım galiba.
Party setup diyelim o zaman. Chat. Emerald Orb ne bu arada arkadaşlar? Ben bilmiyorum.
Sen hani Diluc, Diluc harici bir şey kullanmıyorsun.
Şimdi sen git koçum.
Ne oluyor orada?
Bunun yerine bu muydu çok iyi? Bu muydu? Ha Tartaglia mıydı? Hangisi?
Tartaglia bayağı iyi kanka.
Dur Tartaglia zaten ya sen git ya.
Ya kimin yerine daha iyi? Ben şu an sana bakamıyorum. Ben şu an kendi haritamda biraz görev yapıyorum. Günlük görevleri bitiriyorum. Benim de primojenim olsun bir şeyler satın alayım ama diye.
Yeni kutu açılımları için.
Yani yeni kut. Ben ama video alamıyorum. Benim bilgisayarım her türlü kasıyor.
Koyayım.
En azından sen
Tamam mı? Dur dur.
bilirsin.
Bunu kullanayım mı? Büyücü karıyı. Ne diyorsun?
Büyücü karıyı kanka büyücü karı şey ya Diluc'la neredeyse aynı biliyor musun? Onun da kuşu var. Ama kuşa dönüşüyor.
Ha iyi, bunun boy.
Elektrikli kuşa dönüşüyor.
Bu küçük bir karıymış.
O karı bak bunun kullanımı aynı Kennen biliyor musun? Zaten küçük olması falan her şey bildiğin Kennen kanka.
Şimdi hepsini dinle deneyeceğiz. Şöyle R'si var. Aa bu ok kullanıyor. Pırt. Hemen N P C'leri vuralım.
Evet. O
Ok kullanan şey mi olur lan? Elektrik.
Ha. Büyücü de uzaktan mı? Ne oldu ki? Ne var ki?
Aa, hayvanım var.
O işte şey yapıyor. O milleti sıkıştırıyor, mıkıştırıyor şey ama.
Bu zaten bizim karakter. Aa, Tartarius'un Tartarius da okçuymuş bu arada.
Tartalyus değil. Tartalya. Ama her şey at ya.
Versus.
Tartalyus. Tartar, Tartalya işte.
Aa, Tartarius hem okçu hem yakıncı. E yeteneğinden.
Aha.
Anana avradını. Ultilerine bakamıyorum.
Tamam.
Bu zaten.
Bundan, bundan sonra sadece Tartalyus. Yani tar
Dur oğlum, bir tane daha karakter çıkmıştı bana. Neredesin ya?
yani Tartalyus değil, Erdem Erdem. Adı Erdem artık ama.
Elem elem.
<laughs> Sen yanlış biliyorsun ama.
Ha, şu ikisi de çıktı. Bunları kullanmayı unuttuk.
<laughs> Bunları tabii unutursun ama.
Ningang.
Gözünde silindi.
Unutursun için yanar.
Direkt senin için boş adam oldular değil mi?
Kim koydu? Lan koysana chat. Switch. Tamam. Bu neymiş? Aa, flash atıyor.
Ee, ne? Flash mı atıyor?
Aha, direkt ışınlanıyor şey Sasuke'nin Rinnegan'ı gibi.
Lan
Ve oraya hasar veriyor atıldığı yere.
lan lan ben ışınlanmak istiyorum <laughs> demiştim. Oyunu niye niye istediğim her şeyi adama verdim lan? Bildiğin oyun bizi dinlemiş ya. Oyun bizi dinlemiş ama ya. Arkadaşlar sabahtan beri oynuyoruz. Sporu falan bu yüzden bıraktık.
Siz yapmayın. Oha, bu ne lan, kapı açtım. Ya ablacım bir git.
Ne oldu?
Ne bu? Bu ne oğlum, Çin Seddi açtım o.
Ablacım ablacım.
Naruto'daki en uzun jutsu var ya, onun gibi bir şey çıktı.
Ulti mi bu? Ultisi mi bu mu? Ultisi diyorum ya.
Bu E'si ulti atamıyorum. Neyse, video bu kadar.
Ha, böyle,
Video uzun sürmesin hadi. Yükleyemiyorum.
hadi daha, daha oyun oynayacağız.
Abone ol.